Merhaba arkadaşlar. Ben Çalışkan Solar Enerji'den Yasin. Bugün Ctechi'nin gene taşınabilir bir enerji kaynağı BT600 Pro modelini tanıtacağız. Ürünümüz CT500'den biraz daha üstün özelliklere sahip. Tabi artıları da var, eksileri de var. Öncelikle cihazımızın kutusunu açalım. Ürünümüzde bir adet kullanma kılavuzu geliyor. Ctechi markasından bununla ilgili kullanım kılavuzu ile ilgili dikkat etmeniz gereken noktalara da değinilmiş. Cihazla ilgili İngilizce açıklama kılavuzu mevcut. Arkadaşlar, cihazımızın içinden bir tane 220'den fiş çıkıyor. Bir tane güneş panelinden şarj için fiş çıkıyor. Bu CT500 modelinde yok. BT600 modelinde bu güneş panelinden şarj için böyle bir kit oluşturulmuş. 220 şarj adaptörü. Gücü neymiş ona da bakalım. 15 volt 6 amper, yani saatte 90 wattla şarj edebiliyorsunuz ürününüzü. Bir adet de çakmaklıktan şarj için, cihazımızı şarj için şarj adaptörü var. Ya da tam tersi çakmaklıktan belli bir yere enerji alabilmek için. Evet. Ürünümüzde kutusu bu şekilde geliyor. BT600 modeli. Kutumuzu yan tarafımıza alalım. Evet arkadaşlar, BT600 modeli. CT600 plastik aksamlı bir üründü.
BT600 tamamen saç kasa. Yani daha dayanıklı bir ekipman olarak gözüküyor. Gene bir adet 220 çıkış prizi var. Çakmaklık çıkışı var. Gene USB şarjları mevcut. CT500'de 2.4 amperdi. Bunlar da 3 amper. Hızlı şarj var. Gene LED göstergesi var. CT500'de dijital ekran vardı. Bunda dijital ekran yok. 220 volttan şarj için gene girişimiz mevcut. Ürün metal olarak gerçekten sağlam bir kasa yapısına sahip. Yani yere düşse de kırılmayacak sağlam bir kasa yapısına sahip. Ürünümüzün açma kapama tuşu AC Power düğmesine bastığınız zaman cihazımız açılıyor. Buradaki ışıkların da yandığını görüyoruz. DC Power ışığınıza bastığınız zaman buradaki telefon şarj modülleri aktif ve aynı zamanda 12 volt çakmaklık çıkışı mevcut. Burası aktif oluyor. Yani CT500 ile BT600 arasındaki fark evet var. Şöyle söyleyeyim. Hani CT500 biraz daha böyle estetik duruyor. Telefonunuzu wireless'tan şarj ediyorsunuz. O imkanı da var. Efendime söyleyeyim, dijital ekranı var. BT600 modeli ama yapı olarak, kasa olarak saç bir kasaya sahip. Gerçekten etli bir malzeme. Güç olaraksa BT600 modeli Ctechi'nin bu 600 Watt tam sinüs gücüne sahip. CT500'e göre daha yüksek bir invertör çıkışına sahip. 100 Watt daha fazlası var. Onun dışında artı yönü de güç depolaması. CT500'de depolama hacmi 517 Watt iken BT600'de 690 Watt enerji depolama hacmine sahip. Yani akü bunda biraz daha kuvvetli. Onun dışında farklı bir özellik yok. Hani fiyat olarak, kıssas olarak da birbirlerine çok yakınlar. Ama ben bu modeli CT500'den daha çok beğendim. En azından kasa olarak hani böyle bir daha sağlam yapıya sahip saç bir kasa.
Onun dışında güneş panelinden şarj için ekipman oluşturulmuş. CT500 modelinde bu yoktu mesela. Ayrıyetten bir adaptör yapmanız gerekiyordu. Onun içinde tabii öyle bir ekipman bulmak da hemen her yerde bulabileceğiniz bir ekipman değildi. Bu BT600 modelinde bu sistem şey olarak da giderilmiş olarak gözüküyor. Bence güzel bir ürün. Kampta, balıkta, off-road gezilerinizde kullanabileceğiniz, kas olarak dayanıklı, güç olarak daha güçlü, akü olarak da daha güçlü bir ürün. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Herkese iyi seyirler dileriz. Hoşça kalın.